Derdim de çok. Ağrım da ama iyi yedim, iyi giydim. Ben Değirmenli doğumluyum. Bastana derler evvelden. Altı yaşındaydım babamın öldüğünde. Çene kanseri, diş kanserinden. Sonra benim bir akrabam ellem etti, kallem etti. Üç kapılı, akrabamı da da üç kapılı köyünden. Ben oraya kaçtım. Kaçtım ama ne yatak var, ne yorgan var, ne de yiyecek var. Oradan ben geri kendi köyüme geldim. Kendi köyüme koştum, adamı kovuyorum gitmiyor. Kaçtım ama istemiyorum. Ama karnımda çocuk var. on yedi tane engeli kurdum, akşam doğum yaptım kızımı. Üç gün yuka yaptık. Tahtada böyle oklayla üç gün geceli gündüzlü. Yine Amerika'daki kızımı doğum yaptım. Kayseri'dekini ekin biçtim, ekinden geldim gece doğum yaptım. Ölen çocuğun birisini kemer taşını çıkardım, koca taşını. O zaman para istiyorlardı, para vermeyeyim diye. Ustalar bana anam git sen hamilesin dediyse umurumda değil. Koca taşı demek ne kemer taşı ya. Kocalara koydukları taşlar.
Hamile
O da çat. He. Bana ustalar dalım, dalıma kaldırıyorlardı vallahi kırk tazırıyla. Birini oradan sonra bulama sarmıyor bulama yiyecek diye çağırırlarmış. Gece doğum yaptım. Ölen oğlan çocuğunu. Sonra ağlıyorum, sıkılıyorum. Dayılarım diyor, emmilerim baksın. Emmilerim diyor, dayılarım baksın. Ben arada tepik oynadım. Benim adam çalışmadı. Çocuklar büyüdü. Ne ayakkabı alıyor, ne arka baş alıyor. Kadınlar benim evde yıllar yıllarda otururlardı. O toplarlardı. Hamurdan öveleme çorbası, kesme çorbası, mantı, makarna undan pişirirlerdi. Çocuklarıma bakarlardı. Koy yeriydi. İyiydi yani. Kim baktığını, kim çektiğini, kimse kimseden, herkes kimi oynuyordu, kimi gülüyordu. Ama sonra çocuklar birbirini büyüttüler. Ben şimdi yetmiş ikideyim ama altmış sekiz altmış dokuzdayım. Hep ağladım, hep ağladım, ağladım. Çok geçinmek zor. Para da olsa bir kağıda yazıyorlardı. Kalemleri yazıyorlardı, yiyeceklerini, giyeceklerini yazıyorlardı. Geliyordum, bu kağıdı sana gösteriyordum, sen biliyordun, sana gösteriyordum, sen biliyordun. Öyle ben pazarlık ne kesmedim. Maaş aldığım zaman birisini ona veriyorum.
Onun kalanını kasabım var, lokanta. Burada lokantam, şurada Anadolu, şurada kasabım var. Aileyi aldım mı bunları <laughs> dağıtırım. Var var, yirmi altı yirmi yedi tane torun var. Benim avam acı görmeden öldü. Kardeşlerimin acısını görmeden.
Ya.
Ha, ben de öyle diyorum. Yani evlat acısı zor. Olanları görüyor. Şimdi anam onların ölüsünü görmedi. Üç kardeşim kanserden öldüler. Allah düşürüp şaşırmasın, yatırmasın, bakanım yok. Vallahi ne, mesleğimi ben iş istemezdim gene. Toprakta, taşta çalışmak isterdim. Orakta.